Herkese merhaba arkadaşlar, birazcık Gedson Fernandes transferini, Gedson Fernandes'le ilgili gelişmeleri değerlendirelim istiyorum. Sonrasında diğer konulara da bakarız. Dün akşam Benfica'nın PSV Eindhoven'la maçı vardı. 2-1 kazandılar. Bu skor onların turu geçmesine yeter mi çok emin değilim. Ama tabii bizi ilgilendiren boyutu Gedson Fernandes'di. Gedson Fernandes dün akşam da oynamadı. Ciddi hiçbir karşılaşmada sakatlık veya işte hastalık vesaire ceza olmadığı sürece, mesela orta sahada 2-3 futbolcu sakatlanmadığı sürece veya ceza almadığında Gedson Fernandes'in oyuna girmesi çok mümkün gözükmüyor. Ve ben Gedson Fernandes'in açıkçası Benfica'da kalacağına inanmıyorum. Dün Valencia haberleri çıktı. Valencia'nın teklif yaptığı, gideceği yönünde haberler çıktı. Yine dün akşam Emre Kaplan, A Spor'dan arkadaşımız, Galatasaray'ı yakından takip eden bir isim. O da yine Rui Costa ile görüştü. Güzel bir habercilik yaptı ve şu bilgiye ulaştı. Rui Costa Gedson Fernandes'i satmak istemiyor. Takımda tutacaklar. Bugün yine Beşiktaş'ın bu transferi bitirmeye çok yaklaştı. Özellikle Beşiktaşlı gazeteciler tarafından paylaşılıyor. Ama ben hem Beşiktaş yönetimine çok yakın hem de işte kendi kaynaklarım diyelim. Yani Galatasaray üzerinden bilgiler aldım. Şu an Beşiktaş'ın bu transferi bitirme gibi bir durumu söz konusu değil. Bitirme noktasına gelmiş değil. Ama Beşiktaş girişim yapıyor mu? Yapıyor. Beşiktaş'ın orta sahasında Gedson Fernandes'e ihtiyaç var mı bilmiyorum. Yani Alex Teixeira geldi. Zaten 8 numara rotasyonları mevcut. Bir Gedson Fernandes hamlesi onlar için ne kadar işlevli olur? Ne kadar Beşiktaş'ın bu Gedson hamlesi, Gedson isteği gerçekçi? Bunu tartışmak lazım. Ben birazcık Galatasaray'a zorluk çıkartmak olarak görüyorum. Aynı şeyi Galatasaray'da Ghezzal da yaptı. Başka oyuncular da yaptı. Bu iş birazcık intikama dönmüş durumda. Beşiktaş da Galatasaray'ın Gedson Fernandes transferini zorlaştırmak istiyor. Şimdi Rui Costa'dan başlayalım. Muhtemelen rotasyonda bulunsun diyorlar. Çünkü çok istedikleri teklifleri alamıyorlar. Takımda tutma gibi bir düşünceleri olabilir. Ama Gedson Fernandes kalmak istemiyor. Gedson Fernandes'in bir konudaki tavrı net. O da şu. Oynayabileceği bir takıma gitmek istiyor. Galatasaray bunun en güzel örneği. Yani Galatasaray'a geldi. Kötü oynadığı maçlardan sonra Fatih Hoca kesmedi. Oynatmaya devam etti. Sistemin iyi bir parçası haline getirdi ve onu kazandı. Yani kıpırdanmasını sağladı. Tekrardan özgüvenine kavuşmasını sağladı. Gedson Fernandes'in de bu saatten sonra istediği bu. Oynayabileceği bir takıma gitmek.
Beşiktaş bir opsiyon mudur? Opsiyon olabilir. Sergen Yalçın onu oynatabilir ama ben güvenli liman olarak Gedson Fernandes açısından baktığımızda güvenli liman olarak Galatasaray'ı görüyorum ve Galatasaray'ın bu transferi hala da bitirmeye çok yakın olduğuna inanıyorum. Galatasaray bu hafta revize teklifini yaptı. 2 artı 8. Bunu daha yukarıya çeker mi? 11-12'lere çıkar mı? Çok zannetmiyorum ama 2 artı 8 artı Gedson Fernandes'in Galatasaray'dan yana tavır sergilemesi, Galatasaray istemesi bu transferi kolaylaştırıyor. Peki olmadı. Beşiktaş'a gitti, Valencia'ya gitti veya işte başka bir takıma gitti. Dünyanın sonu mu? Hayır. Galatasaray orta saha için o kadar çok oyuncu öneriliyor ki arkadaşlar. Tecrübeli, genç, potansiyelli vesaire. Farklı farklı birçok profil var yani. Bunları da zaten dönem dönem konuşuyoruz. Videolarını yine kanalımda bulabilirsiniz. Şu an Galatasaray'la orta saha için adı yazılan oyuncuların birçoğunu değerlendirdik, konuştuk. Yani Galatasaray oraya arayış içerisinde B planı, C planı olarak da birçok oyuncuyla görüşüyor. Mesela Morutan da yine Galatasaray'ın transfer edebileceği bir noktaya geldi. Bekali'den sürekli bir şekilde Galatasaray'la görüşmeye açık olduğunu ima eden paylaşımlar, açıklamalar geliyor. Galatasaray'da Gedson Fernandes dışında da planlar var. Yani orada ben açıkçası yönetime ve Fatih Terim'e güveniyorum. Eylül ayı içerisinde de zaten en kötü bir fırsat transferiyle bu iş sonuçlandırılacaktır, nihayete erecektir. Ama Gedson tabii nasıl Gedson Fernandes için Galatasaray güvenli liman, huzurlu liman dedik. Aynı şey Galatasaray için de geçerli. Yani Morutan iyi çıkabilir, iyi çıkacağına inanıyorum ama katkı verememe ihtimali de var. Veya başka bir isim. Bu isimler daha önce Galatasaray ve Süper Lig ortamını bilmedikleri için bir risk içeriyorlar. Ama Gedson Fernandes hocayı biliyor, takımı biliyor, ligi öğrendi. Açıkçası bu anlamıyla Galatasaray için daha standart, daha katkı vermesi garanti bir oyuncu. Böyle baktığımızda da ben açıkçası Galatasaray'ın Gedson Fernandes'le biraz daha çabalamasını, biraz daha ısrar etmesini kendi adıma doğru buluyorum. Ama Başkan Burak Elmas'ın ve Fatih Terim'in de söylediği gibi transfer dinamik bir süreç. Hızlı hareket edebilmen lazım. Zaten göndermek istediğin oyuncularda da çok ciddi yol kat edemedin. Segidika, Ozan Vafor, bunların gönderilmesi bir başarı mıdır? Hayır değil. Zaten çok cüzi bir para kazanıyorlar. Emre Taşdemir, Ali Yavuz Kol, Atalay Babacan, Yunus Akgün, bunlar zaten taliplileri olan futbolculardı. Bunlarla da yollar ayrılacak ama burada hikaye Aslında Falcao ve Feghouli de bitiyor. Luyindama için artık durumlar değişti. Marcao'nun çıkartmış olduğu olaydan dolayı onu ayrı bir yere koyalım. Ama ben Falcao ve Feghouli'nin de satışının transferi direkt etkileyeceğini, Galatasaray'ın bütçesini, hareket alanını direkt etkileyeceğini düşünüyorum. Şu an bu oyunculara da kulüp bulması söylenmiş durumda. Feghouli'nin oynuyor olması, Feghouli'yi Fatih Hoca'nın değerlendirmesi iki yönlü bakmak lazım. Birinci yönü tabii ki de takıma katkı sağlayabilecek kapasitede bir oyuncu. Form tutması önemli. İkinci tarafı da, ikinci yönü de vitrine koyuyor arkadaşlar Feghouli Fatih Terim. Bu nedenle açıkçası ben birazcık sabırlı olunması gerektiğini, gidecek oyuncularının durumunun kritik olduğunu, Gedson Fernandes'le ilgili çalışmaların devam ettiğini ve 7-8 Eylül'e kadar bu transfer sürecinin sürebileceğini, devam edebileceğini göreceğiz. Ki son dakikada Galatasaray'ın göndereceği isimler de olacaktır, katacağı isimler de olacaktır. Biraz böyle bakalım, uzun soluklu bakalım. Artı hani PSV maçı öncesinde neyin stresini yaşıyorduk? PSV çok önemli bir takım ve mutlaka transferlerin yetişmesi lazım. Transferleri yetiştirip PSV karşılaşmasında oynatalım, turu geçelim, Şampiyonlar Ligi'nden devam edelim diyorduk. O durum da ortadan kalktı sonuç itibariyle. Elendin. Oynayacağın takım Rangers. Rangers'tan sonra gruplara kalacaksın. Birazcık zamanın var. Ligde açıkçası senin kadron zaten yeterli. Yani senin böyle aman çok önemli bir rakip, şu oyuncuyu mutlaka takıma katalım da onunla çıkalım diyebileceğim bir durum yok. Biraz sakin davranabilirsin. Tabii ki de şunu diyenler de olacaktır. Ya transferleri ne kadar erken bitirirsen o kadar avantaj. Doğru. Ama sen borç içerisinde yüzen bir kulüpsün. PSV'ye elenmişsin. PSV için o cümleyi kuruyorduk ama şu an ya en azından bir 8 Eylül'e kadar bekleme lüksüm var. Sabretme lüksüm var. Galatasaray'da o sabrı gösteriyor. Gedson iyice netleşsin. Bugün içerisinde yine haberleri kovalayacağım Gedson Fernandes'le ilgili. Eğer yatması durumunda alternatif isimler kimler, hangi hamleler gelebilir, kanat için ne yapılabilir? Kanat 10 numara beraber oynayan, yani sağ kanat ve 10 numara pozisyonlarını ikisini de götürebilen bir Morutan hamlesi Galatasaray için iyi olabilir mi? Bunları da açıkçası Gedson Fernandes'in durumu netleştikten sonra konuşuruz. Evet arkadaşlar, hem bildiklerimi aktardım hem yorumlarımı ekledim. Açıkçası ben de çok merak ediyorum bu Gedson Fernandes durumunu ve Onyekuru'yu çok istemiştim. Olmadı. İnşallah Gedson Fernandes'de sıkıntı yaşanmaz. Gedson Fernandes transferi gerçekleşir. Gedson Fernandes'i Galatasaray transfer ederse de buradan bir izleyicimize, bir abonemize Gedson Fernandes forması da hediye etmek istiyorum. Bunu da duyurmuş olayım. Evet, sizler de anlattıklarımla ilgili düşüncelerinizi, eleştirilerinizi videonun altında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kanala abone olmayı unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.